Mimar Antonio Manetti yazdığı Filippo Brunelleschi biyografisinde şu cümleye de yer verir. Bu adam yüzyıllardır yolunu şaşırmış olan mimarlığı yenileştirmesi için bize Tanrı tarafından gönderildi. Michelangelo'ya ise nereye gömülmek istediği sorulduğunda cevabı Brunelleschi'nin yapıtını sonsuza kadar seyredebileceğim bir yere demek olur. 1377-1446 yılları arasında yaşayan İtalyan mimar ve heykeltıraş Brunelleschi, Floransa Katedrali'nin kubbesi gibi olağanüstü eserlere imza atmış, döneminde en çok tercih edilen gotik üsluptan uzak durarak Rönesans mimarisinin öncülüğünü yapmıştır. Tasarladığı yapıların inşasının hızlı bir şekilde gerçekleşmesi için mekanik araçlar da icat eden mimarın ardından gelen meslektaşlarına en büyük mirası ise perspektif çizimin mucidi olmasıdır.